Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı rahmeti üzerinize olsun arkadaşlar. Tenazuyu anlatmaya devam ediyoruz. Ee, konular karışmaması için bir ara vermiş idik. Ee, kısa kesmiş idik videomuzu. Evet, şimdi tenazu ne demekti arkadaşlar? Ortada cümlede iki tane fiil var. En az iki tane isim var. Bu ismin durumu ne olacak? Hangisine fail ya da hangisine mef'ul olarak vereceğiz? Konumuz bu. Şimdi ne Basralılar e, ikincisine, ikinci fiili amel ettirmişlerdi. Darabeni ve Ekremeni Zeydün'e bakın. Yani gözünüz örnekte olsun arkadaşlar. Çünkü kafanız karışır. E, çünkü yani kavramlar hep birbirine benziyor. E, o yüzden mutlaka elinizde kağıdınız, kaleminiz, kitabınız mutlaka olsun. Not alarak dinleyin. E, şimdi ne yapıyorlar Basralılar? İkinci fiil isme daha yakındır. Ateşe yakın olan ısınır. O yüzden ikinci fiil amel eder. Zeyd Ekreme'nin hak hakkıdır. Zeyd Ekreme'nin failidir diyorlar. E, Darabe'nin faili de mahzuftur. Yani gizli bir hüve zamiridir diyorlar. E, Küfe, Küfeliler birinci fiil amel eder. Çünkü yola önce o çıkmıştır. Yola ilk çıkan maksuda ilk vasıl olandır. Dolayısıyla Zeyd Darabe'nin hakkıdır, onun failidir diyorlar. Şimdi parantez içinde yine bir bilgi vermiş olalım. Şimdi Küfeliler bir de diyorlar ki eğer birincisi amel eder, yani, yani birincisini amel ettiririz. Çünkü ikincisini amel ettirdiğimiz zaman, yani Zeyd'i Ekreme'ye fail olarak verdiğimiz zaman Darabe'nin tahtında zamiri merciinden önce söylemek gerekir. Evet. Yani ikincisini amel ettirdiğimiz zaman ne gerekiyor? Bunun ifadesi neydi arkadaşlar nahivde? İzmar gable zikir. İzmar dat ile zamirden geliyor. İzmar gable zikir ne demek? Zamiri zikrinden, zikirden kasıt merci demek yani. Merciinden önce getirmek. Bunu bir iki ders önce anlattık, hatırlayın. Yani mutlaka orayı anlamanız gerekiyor zaten. Orayı anlamazsanız burayı da anlamazsınız. Ee, yani zor olur veya diyelim. Ee, şimdi e, ne diyor Küfeliler? Küfeliler birincisinin e, mamulüdür bu isim. Çünkü eğer ikincisinin olsa, yani Zeyd-i Ekreme'ye versek İzmar gable zikir gerekir. Yani önce zamiri söylemek, sonra ismi söylemek, merciini söylemek gerekir. Bu da caiz değildir diyor. Şimdi normal kaidemiz nedir? Önce bir isim gelir, daha sonra o isme giden bir zamir gelir. İşte Zeydün Zeyd, hüve o Zeyd nedir? Kaimun kaimdir gibi. Ama burada önce zamirin gelmesi gerekir sizin yaptığınız gibi diyorlar Basralılara. Dolayısıyla bu caiz değildir diyorlar Küfeliler. Ama Basralılar ne diyor? İzmar gable zikirin caiz olduğu yerler vardır. Bunlardan birisi de tenazu konusudur. Burada izmar gable zikir caizdir diyorlar.
Evet, şimdi bu önceki dersimizdi arkadaşlar. Yani önceki, yani burada bilmemiz gereken ne? Basralılar ikinci fiili amel ettiriyor, birinci fiili amel ettiriyor. E, velhasılı kelam neticeye meram bu. Peki bu durumda bazı e, durumlar ortaya çıkıyor. Şimdi onlara bakacağız. Fein amelte, eğer sen amel ettirirsen. Neyi amel ettirirsen? Esaniye, ikinci fiili amel ettirirsen. Ezmerte, zamir olarak getirirsin. Neyi? El faile, faili getirirsin. Fil evvel, birinci fiilde. Ne üzerine zamir olarak getirirsin? Nasıl getireceksin onu? Ala vefki zahiri. İsmi zahire uygun olarak. Dünel hazfi. Hazfetmeksizin. Hazif olmaz. Yani hazfetmek olmaz. Evet, hazifsiz olarak. Evet, eğer sen, eğer sen ikinci fiili amel ettirirsen, e, faili, birinci fiilde faili açık isme, zahir isme, evet zahir isme, ismi zahire uygun olarak zamir olarak getirirsin. Yani ismi zahire uygun bir şekilde zamir olarak getirirsin. Hazfetmek olmaz. Evet, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, Darabeni ve Ekremeni Zeydün. Şimdi ikincisini amel ettirilmiş. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyelim. Şimdi ikincisini amel ettirmeyi savunan kim? Basralılar. El Basriyüne imale saniye, sani demiştik. Basralılar ikincisini amel ettiriyor. Dolayısıyla musannıfımız İbn Hacip Hazretleri de Basralıların görüşünü tercih ettiği için onu onun açıklamasını yapıyor şimdi. Yani bunu da anlamış oluyoruz. Yani onu zikrettiğine göre önce Basralıları savunuyor. Basralıların görüşünü savunuyor İbn Hacip Hazretleri. Şimdi ikincisini amel ettirirsen dedik. Şimdi Darabeni ve Ekremeni Zeydün'de, yani Zeyd'i Ekreme'ye fail olarak verirsek arkadaşlar, birinci fiilde ne yaparsın? Faili zamir olarak getirirsin. Yani Darabe'nin faili mahsuf hüvedir dersin. Ve bu zamiri de nasıl getirirsin? Bu açık isme, cümlede geçen açık isme, zahir isme uygun bir şekilde getirirsin. Burada Zeyd müfret müzekker olduğu gibi olduğu için Darabe de müfret müzekker olarak gelmiş. Yani hüve şeklinde, yani darabe hüve şeklinde müfret müzekker olarak gelmiş arkadaşlar. Evet. Nerede e, vefk var? Nerede uygunluk var? İsm zahire uygunluk. Müfret, tesniye, cemi, müzekkerlik ve müenneslikte uygunluk şarttır arkadaşlar. Şimdi mesela ben ezzeydani deseydim burada. Ezzeydani deseydim ne derdim buraya? Daraba şeklinde tesniye getirirdim. Ona giden elif zamiri olarak, zamirimiz yani elif olarak tesniye olarak gelirdi. Darabani ve ekremeni ezzeydani derdim arkadaşlar. Bu isim zahire ezzeydaniye uygun darabadaki elif zamirini getirirdim. Ezzeydüne olsaydı zahirim ne, ne derdim? Darabuni ve ekremeni zeydün der, ezzeydüne derdim.
Bu ekreme değişmiyor. Niye? Çünkü fail zahir olarak geldiği zaman tesniye de olsa cemi de olsa fiilin müfret müzekker olması vaciptir. O yüzden yani müfret olması vaciptir. O yüzden e, ne oldu? E, ekreme ekreme olarak kaldı. Mesela Hint yapsaydım burayı, müennese örnek verelim. Ne derdim? Hint, Hindün olsaydı darabetni diye darabetin tahtında hiye şeklinde getirirdim. Ve ekrametni e, Hindün. El Hindani deseydim darabetani ve ekrametni el Hindani. Çoğul yapsaydım el Hindüne e, dara, darabne, nasarne gibi darabne, darabne ni ve ekrameni ve ekrametni el Hindüne derdim arkadaşlar. Burası bu şekilde. Evet, yani oradaki ismi zahire uygun bir şekilde buradaki zamiri getiririm. E, bunu anlamış olduk arkadaşlar. E, hazif yoktur diyor. Yani e, burada yani e, ne yaparım? Buradaki ismi zahire uygun bir zamir getiririm mutlaka. Yani mesela şöyle diyemem. E, diyelim ki burası Ezzeydane oldu. Darabeni e, ve ekremeni Ezzeydani desem. Şimdi Ezzeydani'yi ame, e, ikinciyi amel ettirdim. Ezzeydani Ekreme'nin e, şeyidir, fail, e, failidir dedim. E, birincisi ne olacak? E, birincisinin faili hasfedilmiştir e, diyemeyiz. Yani böyle bir hazif durumu söz konusu değildir. Böyle bir hazif durumu söz konusu değildir. Mutlaka birinci fiilin faili buradaki isme uygun bir zamir olarak getirilir arkadaşlar. Bu önemli. Burayı anlayın. E, burası cepte şimdi. Burayı anladık. Ama hilafen muhalif olarak. Kime muhalif? Lil Kisaiyi, İmam-ı Kisai'ye. İmam-ı Kisai'ye muhalif olarak e, hazifsiz bir şekilde e, iki, birinci fiilde fail zamir olarak getirilir. Burası bu şekilde devam ediyor. Yani Kisai e, hasfetmek olmaz sözünü kabul etmiyor. Dünel hasfiyi kabul etmiyor. Hasfetmek olmaz sözünü kabul etmiyor İmam-ı Kisai'miz arkadaşlar. İmam-ı Kisai'ye göre e, hazif caizdir. Yani birinci fiilin faili hasfedilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar İmam-ı Kisai'miz ne diyor? İmam-ı Kisai'miz İmam-ı Kisai'miz darabeni ve ekremeni Zeydün'de. Evet, ikincisi e, amel etti. Zeyd Ekreme'nin faili oldu. Birincisinin faili mahsuf zamir değildir. E, onunki tamamen hasfedilmiştir. Yoktur onun. Mesela e, az önceki örneğimizde olabilir diyor. Yani mesela darabeni ve ekremeni ezzeydani denebilir diyor. Derim diyor ben diyor. Yani ezzeydani Ekreme'nin failidir. Ezzeydani Ekreme'nin failidir. E, birinci darabenin birinci fiilin faili nerede? Mahsuftur, yoktur diyor.
İmam-ı Kisai bu şekilde arkadaşlar birinci fiilin faili mahzüftür, hasfedilmiştir diyor. Ama hem Basralılar hem İbn Hacib Hazretleri ne diyor? E, hazif yoktur. Öyle fiilin faili öyle hasfedilmez. Mutlaka o isme, açık isme uygun bir zamir olarak getirilir diyorlar arkadaşlar. Peki İmam-ı Kisai neden böyle yapıyor? Neden böyle yapıyor? Ee, İzmar gable zikirden kaçınmak için bunu yapıyor arkadaşlar. İzmar gable zikirden kaçınmak için. Yani siz darabenin e, tahtında hüve var deseniz, burada bir zamir, yani zamir takdir etseniz, zamir var onun faili deseniz, zamiri merciinden önce getirmek e, lazım gelir. Bu da e, caiz değildir diyor. Evet, İmam Kisai izmar gable zikirden kaçınmak için e, birinci fiilden sonra faili gizlemeyip ne yapıyor? Hasfediyor arkadaşlar. Evet, burası da bitti arkadaşlar. Bu, burada bir konu bitti. Yani ikinci fiili amel ettirdik. Birincisinin failini zamir olarak getirdik. Ee, işte zamir olarak gelmez, e, ha mahsüftür e, diyen de var. Bunu da anladık. Şimdi burası tekrar bir başlangıç arkadaşlar. Yani bu ibare peş peşe yazılmış ama yani burada başka bir şey anlatacak şimdi bize. Yani başka bir şey derken tabii ki bağlantılı olarak. Şimdi ikincisini amel ettirdik. Birincisinin failini zamir olarak getirdik. Evet ve caze. Bu caizdir. Bu caizdir. Yani birinci fiil faili e, getirirken ikincisini amel ettirmek caizdir. Darabeni ve ekremeni Zeydün. İkincisini amel ettirirsen demişti değil mi? Yani ekreme, yani Zeyd ekremenin faili olursa ne yaparsın? Birincisini zamir olarak getirirsin. E, evet diyor. Evet diyor Musannif Hazretleri. Birinci fiil fail isterken, orada darebe de fail isterken ikincisini amel ettirmek, ekremeyi amel ettirmek caizdir. Ama buna da kim muhalefet etmiş? Hilafen lil Ferra diyor. Hilafen muhalif olarak kime? Lil Ferrai, İmam-ı Ferrai'ye. İmam-ı Ferra'ya. Evet. İmam-ı Ferra da buna karşı çıkıyor arkadaşlar. Yani İmam-ı Ferra ne diyor arkadaşlar? Birinci fiil amel eder diyor. İmam-ı Ferra ne diyor? Birinci fiil, yani Küfelilerin dediğini savunuyor. Birinci fiil amel eder. Eğer sen birinci fiil dururken ikinci fiili amel ettirirsen iki tane mahzur ortaya çıkar. İki tane sıkıntı ortaya çıkar. Bir, izmar gable zikir lazım gelir. Darebenin tahtında hüve vardır dersen zamiri merciinden yani Zeyd'den önce söylemek gerekir. Ee, ikinci olarak da sen fiil mahsüftür diyorsun ama yani mahsüf de demiş olsak burada e, bu da hoş olmaz. Yani fiilin failini hasfetmek caiz, yani hoş değildir, uygun değildir. Evet, halbuki e, birinci fiili amel ettirsen böyle bir mahsur olmayacak diyor arkadaşlar. Evet, İmam Ferra'nın görüşü bu.
Evet, İbn Acib Hazretleri İmam Ferra'nın görüşünü burada söylemek için vecaze hilafen lil Ferra ibaresini söylemiş. Yani şu söylediğim şey İmam Ferra muhalefet etse de caizdir demek istemiş arkadaşlar. E, Molla Cami Hazretleri de e, şöyle diyor. Bunu yine parantez içinde bir ek bilgi olarak söyleyelim. Yani buraya kadar anladıysak konu anlaşılmıştır ama ek olarak söyleyelim. E, İmam Ferra'nın meşhur görüşü, yani iki görüşü vardır. Yani bu İmam Ferra'nın meşhur görüşü değildir. Birincisini amel ettirmek İmam Ferra'nın meşhur görüşü değildir. Meşhur iki görüşü vardır. Birincisi teşrikür rafi'ayn. Yani her iki raf edicinin de ortak olması. Yani arkadaşlar darabeni ve ekremeni Zeydün'de iki tane raf eden kelime var değil mi? Darabe ve ekreme. İkisi de Zeyd'i raf etmek istiyor, fail almak istiyor. Dolayısıyla bunlar teşrik vardır. Yani ikisi de ortaktır raf etmekte. Zeyd'i hem darabe raf etmiştir hem de ekreme raf etmiştir deriz diyor. İmam Ferra'nın birinci görüşü bu. Zeyd hem darabenin hem de ekremenin failidir diyor. Şimdi teşrik şerakeden geliyor. Şirket veya şirk koşmak, ortaklık deriz ya. Teşrik, şerreke, şerrikü, teşrik, mastar. Errafi'ayn yani iki raf eden anlamında ayın ile. Yani iki fail, iki fiil fail almayı gerektirdiğinde, iki fiil fail almayı istediğinde her ikisi de amel eder. Bu şekilde bunu kabul ediyor. Ya da diyor e, ismi zahirden sonra zamir getirirsin diyor. İsmi zahirden sonra zamir getirirsin. Yani e, darabeni ve ekremeni Zeydün hüve dersin diyor. Zeyd Ekreme'nin e, mef'ulü olur, e, faili olur. E, hüve de darabenin faili olur diyor arkadaşlar. Böyle bir görüşü var. Evet, sanki bizim de daha en mantıklısı, en hoş olanı sanki teşrikür yani iki fiilin amelde ortak olması gibi. Yani Zeyd'i hem darabe raf etmiştir hem Ekrem'e raf etmiştir desek sanki daha şık duruyor, daha mantıklı, daha böyle oturuyor gibi. Ama hepsini de bilelim. Evet. Yani Ferra'nın asıl görüşü nedir? Teşrikür rafi'ayn, yani iki raf edicinin e, amelde ortak olmasıdır. Evet arkadaşlar, bu burada. Şimdi yine devam ediyoruz başka bir şeyi. Şimdi mef'ullükte tenazuya bakıyoruz. Fein amalte saniye. Sen ikincisini amel ettirirsen devam ediyor. Yani vav atıf hazefte matuf ezmarte matufun aleyh. İkincisini amel ettirdiğinde daha ne olacak? Ne gibi durumlar ortaya çıkacak? Ve hazefte sen hasfedersin. Neyi hasfedersin? El mef'ule mef'ulü hasfedersin. İnistuniye eğer fiil müstani olursa, ihtiyacı olmazsa, neden müstani olursa anhu o mef'ulden. Eğer fiil mef'ulden müstani ise, yani o mef'ule ihtiyacı yoksa Ne yaparsın? Sen mef'ulü hasfedersin. Ve illa eğer böyle olmazsa. İlla demek ne demektir? İllem e, yüstane anhu, yani ondan müstahni olmazsa, ona ihtiyacı olursa ezherte e, el mef'ule bih demektir. Yani ezherte sen ismi zahir olarak, açık bir isim olarak getirirsin. Neyi? Mef'ulü. Sen mef'ulü ismi zahir olarak, açık bir isim olarak getirirsin. Bakalım ne demek istiyor? Şimdi mef'ule örneğimiz neydi arkadaşlar? Darabtü ve ekremtü zeyden. Buna bakıyoruz şimdi. Gözümüz burada. Ee, şimdi diyor sen e, ikincisini amel ettirirsen ateşe yakın olan ısınırdı. O yüzden ikinci fiil e, isme daha yakın olduğu için o amel eder. Zeyd Ekreme'nin mef'ulüdür dedin. Birinci fiilin mef'ulü ne olacak? Birinci fiil de mef'ul istiyor. Darebe müteaddi bir fiil. Ama müteaddi fiil ama e, fiilin mef'ule ihtiyacı yok. Yani müteaddi bir fiilin mef'ulünü karineyle ya da karinesiz hasfedebilirsin. Çünkü darabtü dövdüm dediğimde bir mana anlaşıldı. Yani sen kimi dövdün, nerede dövdün, neyle dövdün, böyle bir şey çok önemli değil. Yani ben dövdüm. Bir mana anlaşıldı. E, dolayısıyla e, bir mef'ule müteaddi olan fiilin e, mef'ulü caiz olduğu için, e, fiil mef'ulden, fiilin mef'ule ihtiyacı olmadığı için hem mana yönüyle, yani bu şekilde anlayabilirsen mana hem kural yönüyle e, bu caiz olduğu için darabtünün mef'ulünü hasfetmek, ne yaparsın? Mef'ulü hasfedersin. Darabtünün mef'ulü hasfedilmiştir, yoktur dersin. Evet. Darabtü ben dövdüm ve ekremtü Zeyden. Zeyd'e ikram ettim. Evet, ne dedik arkadaşlar? Fein amalte saniye hazeftel mef'ul inistuniye anhü. Eğer sen ikincisini amel ettirirsen, eğer ve eğer e, fiil o mef'ulden müstahni ise, yani o fiilin mef'ule ihtiyacı yoksa mef'ulü atabileceksen eğer mef'ulü hasfedersin. E, burada ekramtün, yani Zeyden ekramtünün mef'ulüdür. Birinci fiilin darabtünün mef'ulü hasfedilmiştir. E, zaten onun mef'ule ihtiyacı yoktur. E, mana anlaşılmıştır. E, bir fiilin, yani bir mef'ule müteaddi olan fiilin mef'ulünü zaten hasfetmek caiz idi. Kolay kolay hasfedebilirsin. Rahatça hasfedebilirsin yani rahatlıkla. Ama eğer böyle olmasaydı, yani fiilin mef'ule ihtiyacı olsaydı o zaman birinci fiilin mef'ulünü ismi zahir olarak, açık bir isim olarak getirirdin diyor. Evet, örneğimiz ne arkadaşlar? Hasibeni ve hasiptü zeyden muntaligan. Hemen yazdık. Hasibeni sin ile. Hasibeni beni zannetti ve hasiptü ben zannettim. Kimi zeyden zeydi nedir? Muntalikan gidici zannettim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar hasibeni fiil mef'uldür. İkinci hasibe hasiptü fiil faildir. Zeyden birinci mef'ul, muntalikan ikinci mef'uldür. Biz şimdi ikinci fiile amel ettiriyoruz değil mi? Konumuz bu. Musannif Hazretleri bunu savunduğu için şimdi bunu anlatıyor.
E, öncelikle. Şimdi eğer sen ikinciyi amel ettirirsen, hasiptü'yü amel ettirirsen Zeyden nedir? Hasiptü'nün birinci mef'ulüdür. Muntalikan ikinci mef'ulüdür. Şimdi hasibe arkadaşlar efali kulüptandır. İki mef'ul alır hasibe ve dolayısıyla Zeyden birinci mef'ulüdür. Muntalikan ikinci mef'ulüdür. Peki birinci mef'ul, yani birinci fiil daha doğrusu, birinci fiilin mef'ulünü hasfedebilir miyiz? Onun mef'ulü yoktur diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Çünkü iki mef'ulden birini, yani efali kulübün iki mef'ulünden birini hasfetmek caiz değildir. Niye caiz değil arkadaşlar? Mantıki olarak da niye caiz değil? Çünkü mana tamam olmuyor. Beni zannetti. Peki ne zannetti yani? Değil mi? Mana tamam değil. Dolayısıyla mana tamam olmadığı için, yani fiil mef'ulden müstahni olmadığı için, yani fiil mef'ule, fiilin mef'ule ihtiyacı olduğu için birinci fiilin mef'ulü ismi zahir, açık bir isim olarak getirilir. Ne deriz? Hasibeni muntalikan ve hasiptü zeyden muntalikan diye birinci fiilin mef'ulünü muntalikan şeklinde getiririz arkadaşlar. Açık bir isim olarak getiririz. Devam ediyorum. Tekrar anlatmıyorum. Anlamadıysanız tekrar tekrar dinleyerek arkadaşlar anlayabilirsiniz ama yani en basit, en toparlayıcı şekilde anlatmaya çalıştık diyelim. Evet, ve in amalte, eğer sen amel ettirirsen, neyi el evvele birinci fiili amel ettirirsen, ezmerte sen zamir olarak getirirsin neyi el faile faili nerede? Fissani ikinci fiilde. Eğer sen birinci fiili amel ettirirsen ikinci fiilde faili zamir olarak getirirsin. Bakalım faillikten bahsediyor. Hemen failimizin faillikteki, e, faillikteki tenazuğa bakalım. Darabeni ve ekremeni Zeydün. Eğer sen diyor birinci fiili amel ettirirsen, yani Zeyd darabenin failidir dersen ikincisinin failini zamir olarak getirirsin. Ekremenin tahtında hüve vardır dersin. Bu şekilde yaparsın. Devam edelim. Burayı anladık. Vel mefule mefulü zamir olarak getirirsin. Ne üzerine? Alel muhtari, tercih edilen görüşe göre. Tercih edilen görüşe göre de mefulü de zamir olarak getirirsin. Bakalım darabtü, mefulün örneğine darabtü ve ekramtü zeyden. Sen birincisini amel ettirdin. Yani zeyden darabtü'nün mefulüdür dedin. Ee, o zaman ikincisinde mef'ulü ne yaparsın? Zamir olarak getirirsin. Ekramtühü diye e, ne yaparsın? Zamir olarak getirirsin diyoruz. E, İlla en yemne'a. Burayı da anladık arkadaşlar. Burayı da anladık. E, buralar da basitti değil mi? İlla en yemne'a, ancak mani olması müstesna. Ne mani olması? Maniun, bir engel. Ancak bir engelin mani olması müstesna. Evet. Yani gizlemeye mani bir engel varsa e, fetuzhiru, o zaman sen e, açıkça söylersin. Mef'ulü ismi zahir, açık bir isim olarak getirirsin.
Buradaki örneğimizde arkadaşlar yine yazıyoruz. Hasibeni ve hasibtühüma ezzeydani muntalikan. Evet, şimdi e, hasibeni beni zannetti ve hasibtühüma ben onları zannettim. Ezzeydani iki zeyt muntalikan gidici zannettim. Dediğimiz zaman arkadaşlar e, nedir? İki fiilimiz var. Hasibe ve hasiptü. E, birinci fiile amel ettirdik. Yani şimdi birinci fiile amel ettirmekten bahsediyoruz değil mi? Yani ezzeydani hasibeni'nin failidir. Muntalikan yine hasibeni'nin ikinci mef'ulüdür dedik. Hasibeni fiil mef'uldür. Ezzeydani faildir. Yine hasibeni'deki ni birinci mef'uldür. Muntalikan ikinci mef'uldür dedik. Birinci fiile amel ettirdik. Peki ikincisinin mef'ulünü zamir olarak getirebilir miyiz? Bakalım getirelim. Diyelim ki hasiptühüma mesela e, Ezzeydani'ye uygun olarak e, ne getirelim? E, hasiptühüma e, iyyahuma diyelim. Ne oldu? İyyahuma muntalikan'a gidiyor. Ama muntalikan müfret. Ama iyyahuma tesniye ne oldu? Uygun olmadı. Uygunsuz oldu birbirine. Uyumlu olmadı. Bu olmaz. E, İyyahü şeklinde tekil olarak getirsem e, bu sefer diğer e, Zeydani ile uyumlu olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar dolayısıyla ne yaparım? Zamir olarak getiremem. E, bir mani vardır, bir engel vardır. Dolayısıyla ne yaparım? O ikinci hasibenin, ikinci fiilin mef'ulünü açık bir isim olarak getiririm ve şöyle derim. Hasibeni ve hasib tühüma müntalikayni ezzeydani muntalikan. Bu cümleyi bu şekilde not alın. Yani ne yaptım? Muntalikayni parantez içinde burayı alın. Muntalikayni şeklinde mef'ulü zamir olarak değil ism zahir olarak getirdim arkadaşlar. Evet. Evet, yani zamir olma, olarak getirmek de sıkıntılı, e, manili, engelli, e, hasfetmek de engelli değil mi? Çünkü hasibe iki mef'ule müteaddi. İki mef'ulünden birini hasfedemiyoruz. E, dolayısıyla hasibeni ve hasibtühüma ezzeydani muntalikan'da e, ne olmuş burada arkadaşlar? İlla en yemne amaniun fetuzhirunun örneği. E, birinci fiili amel ettirdik. Hasibeni'ye verdik ezzeydani ve muntalikan'ı. İkinci fiilin mef'ulünü zamir olarak getirebiliyor muyuz? Getiremiyoruz. Çünkü tesniye olarak getirsek muntalikan'a uymuyor. Müfret olarak getirsek ezzeydani'ye uymuyor. Dolayısıyla Dolayısıyla arkadaşlar ya hasfedebilir miyiz? Hadi zamir olarak getirmedik ama hasfedelim. Hasfedemiyoruz da çünkü iki mef'ule müteaddi. Dolayısıyla bir mani olduğu için zamir olarak getirmek, hem zamir olarak getirmek yani mef'ulü zamir olarak getirmek de hasfetmekte manili olduğu için, engel olduğu için, buna engel olduğu için nedir? Mef'ul ismi zahir olarak getirilir arkadaşlar. Evet, burayı da geçtik. İnşallah anlaşılmıştır diyelim. Ve kavlü il kaysi. Şimdi birincisini ama yani birincisi amel eder diyenler kimler? Küfeliler arkadaşlar. Küfeliler. Şimdi Küfeliler bir şiirin bir mısrasını delil olarak getiriyorlar. Bakalım ne oluyor? Ve kavlü il kaysi, İmri'ül Kays'ın sözü. Sözünden bedel kefani ve lem atlub kalilun minel mali. Kefani ve lem atlub kalilun minel mali sözü nedir? Leyse değildir. Neden değildir? Minhü tenazu babından değildir. Tenazu konusundan değildir. Niçin? Lifesadil mana dolayı, anlam bozulacağından dolayı. İmri'ül Kays'ın kefani ve lem atlub kalilun minel mali sözü sözü e, anlam bozulacağından dolayı tenazu babından değildir. Tenazu konusundan değildir. Bunu arkadaşlar bir sonraki videoda anlatalım. Oldukça uzamış videomuz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.